Ve dostlar, hemen sorunumuzu çözüme kavuşturmak üzere masamıza geçtik. Video içerisinde göstermiş olduğum yöntemi siz de harfiyen uyguladığınız takdirde olumlu bir şekilde sonuç alacaksınızdır. Herkese merhaba YouTube, ben Kerim Dilaver. Bu içeriğimde sizlerle birlikte kullanmakta olduğumuz iPhone cihazımızın modeli ne olursa olsun fark etmeksizin, yani bir iPhone 5'te veya bir iPhone 15 Pro Max'te de yaşayabileceğimiz iPhone cihazımızın Wi-Fi'ye bağlanamaması ve mobil şebeke üzerinde de bağlanamaması sorununu nasıl giderebileceğini bahsedeceğim. Bahsetmiş olduğum bu işlem cihazımız üzerindeki herhangi bir veri kaybına yol açmadan iPhone cihazdaki sadece ağ ayarlarını yeniden başlatabilecek bir özelliktir. Özellikle kullanmakta olduğumuz tüm iPhone cihaz modelleri uyumlu olan bu işlem sonucunda en kolay ve güncel bir şekilde olumlu sonuç almanız mümkündür. Yani bahsetmiş olduğum bu ayardan sonra kullanmakta olduğunuz iPhone cihazınız eğer Wi-Fi ağına bağlanmıyorsa veya mobil şebeke üzerinde sıkıntı yaşıyorsa bu işlem sonucunda rahatlıkla iPhone cihazınızın tekrardan kullanıma başlayabileceksiniz. O zaman şimdi işlemimizi uygulamak üzere videomuza geçelim. Bu arada dostlar, tam orta çıkan tuşa tıklayarak tamamen ücretsiz ve kolay bir şekilde YouTube kanalıma abone olup bildirim açmayı unutmayın. Ayrıca bu içerikle ilgili düşüncelerinizi veya incelememi istediğiniz veya sorun teşkil edebilecek bir problemin nasıl çözüme kavuşacağı ilgili bir beklentiniz de varsa yorumlar kısmı üzerinden belirtirseniz sevinirim. Müsait olduğum en kısa vakitte sorularını cevaplamak üzere bekliyor olacağım. O zaman videomuza geçelim. Video içerisinde göstermiş olduğum işlemler cihazınız için herhangi bir sorun oluşturmayıp sadece cihazınızın bulunmuş olduğu işte şebeke sorununu, internete bağlanmama sorununu çözüme kavuşturulacak en güncel yöntemlerden birisidir. Ve dostlar, şimdi sizlere uygulayabilecek olduğumuz bu yöntemi tüm iPhone cihazlarınızda da uygulayabilirsiniz. Yani sadece bu kullanmakta olduğumuz iPhone modeli için geçerli değil. iPhone 5 de olur, iPhone 15 Pro Max de dahil olmak üzere kullanmakta olduğunuz tüm iPhone cihazları için bu yöntemi uygulayabilirsiniz. Göstermiş olduğum yöntem tamamen güncel olup kolay ve basit bir şekilde uygulayabileceğiniz en iyi yoldur. Hadi şimdi o zaman yöntemimizi geçelim. Ve dostlar, bu işlem için öncelikle kullanmakta olduğumuz iPhone cihazımızdaki ayarlar klasörüne gidiyoruz. Ayarlar klasörüne gittikten sonra ise cihazımızdaki aşağıdaki genel kısmında bulunan dosyaya tıklıyoruz ve genel kısmına tıkladıktan sonra hemen aşağı tarafta cihazımızda iPhone'u aktar veya sıfırla diye bir seçenek göreceksiniz. iPhone'u aktar veya sıfırla bölümüne tıkladıktan sonra burada sıfırla ve tüm içerik ve ayarları sil diye iki farklı seçenek göreceksiniz ki siz burada sıfırla bölümüne bakmanız gerekiyor dostlar. Sıfırla dedikten sonra ağ ayarlarını sıfırla, tüm ayarları sıfırla ve klavye sözlerini sıfırla gibi seçenekler göreceksiniz. Bizim burada yapacak olduğumuz işlem kullanmakta olduğumuz iPhone cihazımızdaki hiçbir verimiz silinmeden sadece ağ ayarlarını sıfırlayarak yeniden kurulum yapmasını sağlamak amacıyla ağ ayarlarını sıfırlayacağız ve iPhone cihazımız Yaşamış olduğumuz Wi-Fi sorununu ve şebeke sorununu bu şekilde çözüme kavuşmuş olacağız. Yani ağ ayarlarını sıfırladığımız takdirde iPhone cihazımız yeniden kendini bloke edeceği için, yani yeniden kullanıma sunulacağı için daha uygun bir şekilde ağ ayarları sıfırlanacağından dolayı iPhone cihazımız yeniden ağ bağlanabilir bir şekilde kullanım şansı ve imkanımız olmuş olacaktır. Ve dostlar, video içerisinde belirtmiş olduğum gibi yapmış olduğumuz bu işlemin herhangi bir şekilde hiçbir verinizi silmeyip tamamen ağ ayarlarınızı yalnızca yeniden sıfırladığını ve yeniden başlatıldığını belirtmek istiyorum. Özellikle kullanmakta olduğunuz hiçbir fotoğrafınız, dosyanız veya iPhone cihazına hiçbir kişisel veriniz hiçbir şekilde silinmeyip sadece ağ ayarlarının sıfırlanacağınızı hatırlatmak istiyorum. Yani bu cihazda uygulamış olduğumuz bu işlemin herhangi bir veri kaybına yol açma imkanı da yoktur dostlar. Ve dostlar, video üzerinde görmüş olacağınız üzere siz de kullanmakta olduğunuz iPhone cihazınız için video içerisinde göstermiş olduğum işlemi uyguladıktan sonra başarılı bir şekilde sonuç alabilirsiniz. Göstermiş olduğum bu işlemi kolay ve güncel bir şekilde 2024 yılı içerisinde uygulayabileceğiniz en iyi yöntemlerden birisidir. Ve dostlar, gerek de burada bir içeriğimizin sonuna. Tam ortada çıkan tuşa tıklayarak tamam ücretsiz ve kolay bir şekilde YouTube kanalıma abone olup bildirim açmayı unutmayın. Ayrıca bu içerikle ilgili düşüncelerinizi veya önerebilecek bir içeriğiniz de varsa yorumlar kısmı üzerinden belirtirseniz sevinirim. Farklı ve daha farklı içeriklerde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.